Arkadaşlar, Oto Start kanalından hepinize merhaba. Bugünkü test konuğumuz yenilenen yüzüyle Hyundai'nin i yirmi modeli. Araç incelememize geçmeden önce bize bu aracı temin eden Konya İrent Plaza'ya teşekkürleri buradan iletiyoruz. Şimdi arkadaşlar, Hyundai bildiğiniz üzere Kore üreticisi Kia ile ortak bir firma. Hyundai'nin ilk ürettiği arabalar biraz daha düşük kaliteli, biraz daha ekonomik modellerdi. Yalnız Hyundai özellikle Avrupa'dan mühendis ve tasarımcı ithal ettikten sonra çıtasını birkaç tık yükseltti. Hatta her modelinde daha da yükseğe taşıdı. Ee, şimdi de yenilenen i yirmide bunu görüyoruz. Şimdi isterseniz Hyundai i yirminin bir tasarımına geçelim. Aracın tasarımına geçmeden önce size bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben bu aracın tasarımını ilk başta sizler gibi fotoğraftan ve daha sonra videodan görmüştüm. Ve işin gerçeği beğenmemiştim. Ama şimdi canlı görünce yanıldığımı anladım. Neden diyeceksiniz? Şimdi fotoğraf ve videolarda iki boyutlu bir görüntü var. İnsan gözü ise canlı olarak üç boyutlu görüyor. Şimdi Hyundai bu araçta o kadar çok girinti çıkıntı, o kadar çok gölge oyunu yapmış ki, e, yani aracı canlı görmeniz lazım ki aracın bu tasarım güzelliklerinin farkına varasınız. Şimdi lafı uzatmadan hemen aracın ön tasarımına geçiyorum. Eski nesle göre çok daha köşeli bir far grubu yer alıyor ve farlarımız e, üstünde led gündüz farı, içinde de e, led farlar yer alıyor. Şimdi Hyundai'nin yeni tasarım dili olan far ve panjur burada birleştirilmiş gördüğünüz gibi. Orta panjurumuz piyano bilek kaplı, ortasında büyükçe bir Hyundai'nin logosu yer alıyor. Plakalık da burada. Şimdi alt tampona indiğimizde tamponda da şöyle güzel bir detay var. Köşelere sis farını yerleştirmiş ve üçgen şekilde. Burada bir sivri hat var ve e, farlarda, buralarda da e, sis farlarında da boyut var arkadaşlar. Tamponun altında ise sanki aracı sport paket alıyormuşsunuz gibi bir eklenti yapmış ve bunu da piyano bileğe boyamış Hyundai. Şimdi farların biraz daha yukarısına kalk çıktığımızda aracın kaputunda, şimdi eski Amerikan, hatta eski Amerikan demeyeyim, mesela Need for Speed oynayanlar iyi bilir. Aracın kaputuna böyle bir gölge katardık hani. Bu da araca daha sportif, daha agresif bir görüntü e, katıyordu. Şimdi Hyundai bunu sizin için yapmış. Tam orta kısımda e, aşağıya doğru daha da kalınlaşan bir çıkıntı ve farların üzerinde de girintiler ve çıkıntılar yapmış. Yani kesin bir şey söylüyorum, aracın ön tasarımı çok güzel arkadaşlar. Gelip görmeniz lazım. Şimdi yan tasarıma geçelim. Yan tarafta da güzel şeyler var. Yan taraftan bahsedeyim biraz da. Yan tasarıma geldiğimizde şimdi demiştik ya böyle gölge oyunu çok diye. Bakın ön çamurluktan başlıyor. Gittikçe kalınlaşan ve arka çamurluğa kadar, kadar devam eden bir kas çizgisi var. Ama bu tek çizgi değil. Arka kapıda da bir kas çizgisi farlara doğru devam ediyor. İşte bu da araca böyle boyut ve gölge katmış. Şimdi yan tarafta en çok neyi beğendin dersen ben bu jantlara bayıldım. on yedi inç ebatında olan bu jantlar çift renk yapılmış ve Benim çok hoşuma gitti. Yani arabanın böyle keskin tasarımıyla çok uyumlu bir jant olmuş. Hyundai'yi tebrik ediyorum bu konuda. Şimdi arka tasarımda bir de güzel detay. Gördüğünüz kromajlı parça. Ee, burası daha sivri ve daha ince, güzel bir hareket katmış buraya. Bir de şöyle bir detay var. Depo kapağını görüyorsunuz. İşte arka stop lambasına böyle biraz daha entegre edilmiş. Onun bittiği yerle başladığı yerde arasında entegre edilmiş bir depo kapağı var. Şimdi arka tasarıma geçelim. Asıl mesele arka tasarımda. Şimdi arka tasarım resmen şunu diyor. Ya sev ya terk et tasarımı. Zaten e, en çok eleştiriyi buradan almıştı. Yani bu nasıl arka tasarımı falan diye. Ama dediğimiz gibi işte boyutları düşündüğünüzde, aracı gerçek canlı gördüğünüzde arkanın da güzel olduğunu fark ediyorsunuz. Şimdi stop farlarında gördüğünüz gibi bir Z çizgisi var. Net bir şekilde. Stop farları ortadan birbirine birleştirilmiş. Ee, aslında güzel bir hava katmış arkadaşlar ve stop farları bakın yaklaşık üç parmak e, bagaj kapağından dışarıda. Yani burası da boyutlu. Ama ben arka tasarımda en çok neyi beğendim? Size hemen söylüyorum. Şimdi arka camın sağında, solunda ve altında piyano bilek kaplamalarla e, süslenmiş araç. Şimdi bunların hepsini aksesuar olarak yaptırılan ürünler bunlar normal araçlara. Fakat Hyundai bu araca direkt böyle size veriyor. Hazır olarak teslim ediyor. Ve bu arka camı daha da büyük göstermiş. Olduğundan daha büyük göstermiş. Farlar da ince ve uzun olması arka tasarımını biraz daha geniş göstermiş arkadaşlar. Şimdi bagaj kapağında hemen i yirmi yazısının üzerinde de bir çizgi var. Altındaki tamponumuzda da işte gördüğünüz gibi piyano bilek bir difüzör var. Bu da eklenti değil arkadaşlar. Aracı standart donanımında, yani Elite Plus aldığınızda bu difüzör de geliyor ve köşelerde reflektörleri görüyorsunuz. Şimdi bagaja geçelim. Arka tasarımdan hemen sonra. Bu arada şurada geri görüş kameramız yer alıyor. Yani bu birazcık olumsuz olmuş bana göre. Çünkü çok çabuk kirlenebilecek bir yerde. Yani kışın kamerayı sık sık temizlemeniz gerekebilir. Evet, aracın bagajı üç yüz elli iki litre arkadaşlar. B sınıfı ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde. Şimdi bagajda ekstra ne var derseniz. Bu arada bu seviye aşağıya inebiliyor. Yukarıda kullanıp daha düz bir zeminde elde edebilirsiniz. Şu şekilde. Şu an bagajımız üç yüz elli iki litre oldu. Yalnız hah, bir de şunu söyleyeyim. Üst pandizot da arkadaşlar. Pandizot için gördüğünüz gibi orada bir yer yapmışlar. Normalde böyle duran pandizota eğer ki uzun bir eşya yükleyecekseniz pandizotu şuradaki yola sokuyorsunuz ve herhangi bir sallanma olmadan yolunuza devam ediyorsunuz.
Bagajla ilgili bir detay da sol tarafta arabada Bose ses sistemi var. Burada da Bose ses sisteminin woofer'ını görüyorsunuz. Yalnız olumsuz olarak şunu söyleyeyim. Evet, güzel araba, donanımlı araba, fakat bagajın sağında solunda herhangi bir e, yumuşak kaplamalar yok. Ama böyle e, ufak tefek eşyaları sabitlemek için böyle cırt cırtlar ve kancalar konmuş. Bir tane de sağ tarafta aydınlatma ünitesi yer alıyor. Yani bagajı litre olarak güzel. Yan duvarları saymazsak geri kalan hepsi güzel. Yan duvarlar da güzel kaplansaydı ben bagaja on üzerinden on verecektim yani. Şimdi arka tasarıma geçelim, bakalım arkada bizi neler bekliyor. Hyundai i yirminin arka koltuklarındayız. Şimdi ön koltuk bana göre ayarlı, bir yetmiş üç boyundayım. Gördüğünüz gibi dört, beş, altı, yedi parmak diz mesafesi var. Baş mesafesi ise beş parmak kadar. Yani ben burada uzun yolculuk ederim sıkıntısız bir şekilde. Şimdi kapılardan bahsedeyim. Hatta şöyle biraz yana kayayım. Şimdi aracın kapılarının üstü, altı, her tarafı sert malzemeden yapılmış. Yalnız alt taraflarda açık renk kullanılmış. Arabanın içerisi biraz daha ferahlatılmış. Ee, sürücü koltuğunun arkasında herhangi bir selemiz yok. Yolcu koltuğunun arkasında bir sele var. Ortada bir kol dayamamız yok. Ee, bir de söyleyeceğim bir şey daha var. Araçta şaft tüneli yaklaşık dört parmak kalınlığında. Yani ben sağa sola geçerken rahat ediyorum. Ayaklarımı koyduğumda da herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Fakat bir yetişkin burada çok uzun yolculuklar yapamaz ama çocuklar için ideal. Bu arada kol dayamada şöyle göstereyim. Bir saklama gözü var ve bir U S B girişi mevcut burada arkadaşlar. Şimdi sürücü koltuğuna geçelim. Bakalım ön tarafta bizi neler bekliyor. Hyundai i yirminin sürücü koltuğundayım. Şimdi kapıdan başlıyorum arkadaşlar. Yukarılar arka kapıda olduğu gibi sert malzemeden yapılmış. Ama kol dayadığım yer deri kaplı ve altında süngeri var. Kol dayaması yukarıda. Elimi çok rahat koyabiliyorum buraya. Göğüse geçelim. Buralar, buralar her taraf sert malzeme arkadaşlar. Ama şöyle bastırıyorum, sallıyorum. Herhangi bir çıtırtı tıkırtı yok. Yani güzel monte edilmiş. Bu arada araç Türkiye'de e, üretiliyor. Onu da söyleyeyim. Daha sonra şimdi e, ön tarafta arkadaşlar havalandırmalar ortadan böyle birbirlerine bağlantılı gibi yapılmış. Yani Volkswagen Passat'larda olduğu gibi. Sizce olmuş mu derseniz bence çok güzel olmuş. Yani tasarım bütünlüğü burada devam ediyor. Yanda da devam ediyor. Bunlar kapıda da devam ediyor. Yani kapı açma kolunun önünde de çizgiler var. Hatta ses sisteminin orada da çizgiler var. Yani bütünsel baktığımızda bence bu çok yakışmış. Ayrıca enine çizgiler arabanın kokpitini biraz daha böyle genişmiş gibi göstermiş bence. Havalandırmanın altında klima ünitesi, ünitesi yer alıyor. Dijital bir klima ünitesi var. Yalnız tek bölgeli çalışıyor klima ünitesi.
Klimanın hemen altından devam ediyorum. Sol tarafta bir şarj girişi var. Sağ tarafta bir U S B girişi var. Ortada on iki voltluk bir e, güç girişi yer alıyor. Hemen altında ise burası güzel bir detay. Kablosuz şarj özelliği var ve en boş iki paket hariç bütün paketlerde bunlar standart geliyor. Şimdi şarj girişinin hemen arkasında kamerayı açtığımız bir tuş yer alıyor. Buraya birazdan değineceğim. Yanında park sensörü tuşu var ve çok şık, çok güzel bir vites topuzu var. Uçak e, evyeleri gibi arkadaşlar. Bak, ben benim çok hoşuma gitti bu vites topuzu. Ele tam oturuyor. Vites topuzunun hemen arkasında iki tane bardaklığımız. Buralar açık renk yapılmış. Arabanın alt tarafı komple açık renk yapılmış ve onun yanında manuel el freni ve ileri geri hareket edebilen e, yumuşak deri kaplı bir kol dayamamız yer alıyor. Şimdi işte asıl güzel yerlere geçiyoruz. Arabanın direksiyonu, ekranı ve kadranına geçiyoruz arkadaşlar. Aracımız Elite Plus donanımla şöyle çok güzel bir multimedya ile geliyor. Hemen multimedyayı ben size açıyorum. İptal diyelim, ana menü diyelim. Şimdi multimedyanın dokunma hissiyatı çok iyi değil. Onu söyleyeyim. Yani mesela dokunmadan başka menülere giriyor. Evet, o sıkıntı. Fakat netliği çok güzel. Aynı zamanda ebatı çok güzel ve o kadar küçük detaylar var ki mesela doğa sesleri diye bir menü var. Trafiktesiniz. Yağmurlu gün size hoparlörden böyle bir müzik veriyor. Deniz dalgaları. Böyle küçük e, oyuncaklar koymuş Hyundai bunun içine. Onun dışında aracın bütün özelliklerini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şurası ana menüsü. Ayarlara giriyorum. Buradan yeni profil atayabiliyorsunuz bu arada araca. Şuradan araç ayarlarına girebiliyorum. Araç ayarlarından şimdi arkadaşlar arabada sport modu ve eco modu var. Bunun gösterge panelini isterseniz mod değiştirmeden buradan değiştirebiliyorsunuz. Şimdi yavaştan bir gösterge paneline kayalım. Ben de size oraları göstereyim. Aracın bu donanımında hayalet ekran var. Gördüğünüz gibi e, net bir ekran var. Bu ekranı ana menüden şöyle çevirebiliyorsunuz. Mesela sport bir görünüm, klasik bir görünüm, bir de şöyle küp, yani daha böyle teknolojik, daha bir çağa ayak uyduran bir görünüm var. E, işin gerçeği ben şu klasiği daha çok beğendim. Daha bir hoş duruyor. Daha bir premium havası katmış. Orta tarafta görüyorsunuz aracın kendi resmi var. Araçta şerit takip ve aktif fren sistemi var. Seyirde bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi isterseniz e, aracı kullanmaya başlayalım ve ekranlara da oradan da değinelim. Hyundai i yirminin direksiyonundayız. Her zaman olduğu gibi Ben ideal sürüş pozisyonuma göre koltuğumu ayarladım ve size görüş açılarından bahsediyorum. Şimdi ön cam oldukça geniş, B sınıfına göre bence oldukça geniş bir ön camı var. Ee, sağımda ve solumdaki camlar da aşağıya doğru geniş ve herhangi bir görüşümü kısıtlayan bir engel yok. A sütunları ince yapılmış, ince bir yapıda olduğu için, hatta yan aynaları da arabaya monte edilen yeri de ince olduğu için aynanın kenarından da yolu görebiliyorum. Bu da bana ekstra bir görüş alanı kattı. Şimdi aynaların boyutu gayet güzel. Sol aynada ekstra bir dış bükey, e, ayna mevcut ve daha geniş alanı görmenize yardımcı oluyor. Dikiz aynası ise arka tarafı komple içine alıyor arkadaşlar. Şimdi peki sürücü burada rahat mı derseniz, koltuklar, e, orta sertlikte, hatta serte biraz daha yakın süngerle ve, e, kumaşla kaplanmış. Yanal destekleri çok iyi. Hatta bir önceki Hyundai i yirmiye göre oldukça iyi. Aynı zamanda bence koltukların boyu da biraz uzamış. Yani sanki baldırlarımı daha güzel destekliyor gibi koltukların boyu. Onun dışında direksiyon deri kaplı. Baş parmağımı koyabileceğim böyle bir girinti yapmışlar. Fakat işte bu arabada böyle beğenilip beğenilmeyen yerlerden biri de direksiyonuydu. Yani alışılmış bir, e, üç kollu bir direksiyon değil de farklı bir tasarım var. Yani ben direksiyonunu beğenmedim. Yani aracın tasarımını, içini vesaire çok beğendim. Fakat bu direksiyon sanki yakışmamış gibi. Yani şuralar aşağıya doğru bir üç kollu direksiyon olsaymış böyle benim daha çok hoşuma giderdi. Fakat direksiyonun yapısı çok iyi. Hissiyatı da çok iyi. Bir önceki nesil Hyundai i yirmiyi çok uzun süreler kullandım. Onun gibi değil bu araç. Yani en ufak bir tepki gördüğünüz gibi araç tepki veriyor. Ee, sürüşte ekstra bahsedeceğim ben ondan. Onun dışında karşımdaki ekran çok net. Yanımdaki ekran çok net. Fakat dediğim gibi dokunmatiği biraz daha zayıf sayılır. Ama bu benim sürüşümü engellemiyor. Öyle düşünenler varsa, bir çıkıntı var, sürüşünüzü engelliyor mu diye düşünüyorsanız kesinlikle sürüşünüzü engellemiyor. Konforundan bahsedeyim. Şimdi araca ilk bindiğimde biraz sert süspansiyon var gibi geldi bana. Şimdi biraz daha kullandık. Evet, bu arabanın süspansiyonları sert. Ee, yani her yönünden Almanları yakalamış sayılabilir. Fakat konfor yönünden gene bir Koreli, e, kendini belli etmiş arkadaşlar. Konfor seviyesi çok üst seviyelerde değil. Mesela şu an yaklaşık yetmiş kilometre hızla gidiyoruz. Ben arka tekerdeki uğultuyu dahi duyabiliyorum. Net bir şekilde bunu söyleyeyim. Ee, yani yol sesi oldukça alıyor. Şimdi birazdan hızlanacağım. Rüzgar sesine de bahsedeceğim orada.
Yani ama süspansiyonlar öyle çok bam güm çalışmıyor. Yalnız sertliğini hissediyorsunuz. Yani geçtiğim her yamayı ben hissettim bu araçta. Tabii jantlar da büyük. Jantların da e, bunda payı vardır. Onu da söyleyeyim. Motor şanzıman ikilisinden bahsedelim. Şu anki kullandığımız araç bir nokta dört litre direkt enjeksiyon sistemli bir eski Hyundai'nin eski nesil motoru. Önceki araçlarında da bunu kullanıyordu. Fakat şanzımanını değiştirmiş. altı ileri bir e, tam otomatik şanzıman var araçta. Şimdi motoru yüz beygir güç üretiyor. E, ve yüz yirmi yedi Newton tork üretiyor arkadaşlar bu aracın motoru. Yani beygir gücü yeterli. Mesela şimdi bir ara hızlanma göstereyim. yetmiş ile ben dip gaz yaptığımda araç şu an dört bin devirin üzerine attı kendini. Yani kötü bir hızlanması yok. Güzel bir hızlanması var fakat kamyon beni geçecek gibi gördüğünüz gibi. Yani çok da öyle atak bir araba değil. Yani bir sıfır motoru daha iyi olabilir. Özellikle şimdi pek çok firma düşük hacimli turbo motorlara geçti. Ee, bir sıfır motor daha iyi olabilir fakat yani bu sizi üzmez. Öyle çok performanssız bir araba değil. Özellikle eski neslini kullanan arkadaşlar varsa şanzımanın çok büyük bir katkısı var. Arabanın hızlanmasına biraz daha e, arttırmışlar. Arabanın biraz daha böyle biraz daha, e, daha çok zevk alıyorsunuz arabadan. Şimdi şanzımanın geçişlerini hissediyor musun? Kesinlikle hissetmiyorum. Ee, D C T şanzıman kullanılmamış. bir sıfır motorda D C T şanzıman var. Bunda altı ileri tam otomatik bir şanzıman var. Ama kesinlikle şanzımanın geçişlerini hissetmiyorsunuz. Ee, yani motor şanzıman uyumu güzel. Ama dediğim gibi öyle çok üst bir performans yok. Ama çok kötü bir performans da kesinlikle yok. Ee, şu köprüyü çıktığımızda ben size bir sıfır yüz göstereceğim. Şimdi aracı şuradan manuele alabiliyoruz. Sola çevirdiğimizde şöyle vites düşürebiliyorum. Manuele aldığımda ekranda, e, vites numarası görünüyor ve yeşil olarak da hatta beni uyarıyor vites yükselt, alçalt diye ekonomik sürüş yapmam için. Şimdi arkadaşlar güvenli bir şekilde şu sağ tarafa geçeyim. Evet, direkt drive modunda deneyeceğim. Bir manuel modda denemiyorum şimdi. Tam sıfırladık kilometreyi. Dip gaz yapıyorum. altı bin devir, altmış kilometre. altı bin beş yüzde, altı bin beş yüz devirde vites değiştiriyor. yüz kilometreyi geçtik. Güzel hızlanıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar arabanın motoru öyle sıkıntılı değil ya. Gerçekten güzel. Yani verdiğiniz paranın hakkını verebilecek bir motor. yüz yirmiye geldik. Tekrar dip gaz yapıyorum.
Evet, buradan sonra çok iyi hızlanmıyor. Özellikle yüz yirmiden sonra mesela daha yüz otuzuz. Aynen, yüz yirmiden sonra çok iyi hızlanmıyor. Evet, arkaya bakarak frenlemesi güzel yalnız. Fren dozajları güzel. Şimdi aracın motor şanzımanından söyleyeceklerim bu kadar. Aracın güvenlik ekipmanlarına gelelim. Araçta şerit takip var arkadaşlar. Şu an ekranda yeşil yanıyor. Şeritleri okudum diyor araç. Ben şu an elimi direksiyondan çektim. Sadece gaza basıyorum. Hatta şöyle biraz manevra yaptım. Şeridin üstüne doğru gidiyorum. Ellerinizi direksiyonda tutun uyarısı verdi bana. Fakat ben, e, müdahale etmeden, evet, gördüğünüz gibi şeride sokuyor aracı. Evet, sadece sağ ekranda bana uyarı veriyor. Ellerini direksiyondan ayırma diye. Ben tekrar sağ tarafa kayıyorum. Bakalım şeritten çıkınca ne yapacak? Evet, gene şeride soktu. Biraz daha fazla şeritten çıkıyorum şu an. Evet, gördüğünüz gibi araç şeride sokuyor. Sol şeritten çıkıyorum tekrar. Biraz daha sert çıktığımızda şeridi okumuyor. Yani çok da e, güvenmeyin. Yani uzun uzun yolda şoförün anlık dalgınlığını kesinlikle tolere eder. Fakat çok da güvenip araca bırakılmaz. Zaten araç da bırakma diyor, direksiyonu bırakma diyor. Onu da e, size uyarısını veriyor. Eğer ki siz yolda gidiyorsunuz, sinyal vermeden mesela şeride geçtiniz. Duyuyor musunuz bilmiyorum fakat e, çok tatlı bir e, tatlı bir tınıyla dıt şeklinde size şerit ihlali yaptığınızı ekrandan da sinyal vererek gösteriyor arkadaşlar. Ama ben sinyalimi verdim, sola sinyalimi verdim. Şu an bana şeridi açtı ve herhangi bir uyarı vermeden sol tarafa geçtim. Evet, gördüğünüz gibi tekrar uyarıyı verdi. Ekranda şeride bastığı an turuncu bir çizgi çıkıyor. Yani şerit ihlali ettiğinizi söylüyor. Arkadaşlar söylemediğim e, ufak detaylardan da değinmek istiyorum. Şimdi aracın geri görüş kamerası geniş bir açıya sahip ve geri görüş kamerasını seyir halinde de açabiliyorsunuz. Vitesin hemen önünde bir kamera tuşu var. Şu an basıyorum ona ve gördüğünüz gibi geriyi buradan seyredebilirsiniz. Ee, yani direkt geri vitese atmadan da burayı açabiliyorsunuz. Bu bir. İkincisi, aracın konforu ile ilgili söylemediğim bir detay daha var. Ee, araçta şimdi boyalardan geçtik. Hafif bozuk yollara girdik biz araçla ve herhangi bir trim sesi gelmedi. Ben şu kamerayı kapatayım. Araçta herhangi bir trim sesi gelmedi. Özellikle şu kokpit çok iyi oturtulmuş. Yani gördüğünüz gibi bayağı sallıyorum ben. Çıtırtı yok. Gayet güzel. Başarılı. Yani ben bunlara çok takılıyorum. Onun için e, bilgi olsun diye size de söyleyeyim.
Bir de arkadaşlar aracın donanım seviyesine göre Bose ses sisteminden bahsetmiştik. Ee, yani şimdi telif olmasın diye müzik açmıyorum fakat biz test ettik. Aşırı güzel bir ses sistemi var. Yani arabanın içinin de küçük olmasıyla birlikte, evet beni hemen şeritte tuttu gördüğünüz gibi. Yani aracın içinde küçük olmasıyla birlikte e, hoparlörlerden son seviyeye kadar açıyorsunuz. Cızırtısız, patırtısız bir müzik dinleyebilirsiniz. Yani arabada küçük bir mini konser havası yakalayabilirsiniz. Ee, bir de direksiyon hissiyatından söylemiştim. Şimdi ben şu şeyi kapatayım. Direksiyondan ben şerit takibi kapatıyorum arkadaşlar. Uzun bastım ve araç şu an şerit takibi kapattı. Ve gördüğünüz gibi araca gidiyorum ve çok güzel, yani çok güzel. Aracın direksiyon hissiyatı gayet güzel. Yani bu aracın motoru, şanzımanı öyle çok spor sürüş için yapılmamış belki ama yani direksiyon hissiyatını ben çok beğendim. Tasarımı hariç hissiyat çok güzel. Evet, fiyatından konuşalım. Yani biliyorsunuz araç fiyatları her gün artıyor. Bence daha da artacak. Ee, araç almak isteyen arkadaşlar elini çabuk tutsun. Şimdi biz bu aracı Grand Plaza'dan ödünç aldık. Orayla görüştüğümüzde beş tane araç getirmişler ve hepsi satılmış. Hatta şu an kuyruk varmış arkadaşlar araçta. Yani gelen araç gidiyor maalesef. Yani tam bir fiyat söylemeyeyim ben size. Çünkü fiyatlar durmadan değişiyor. Döviz kuruna endeksli olarak değişiyor. Ee, ama ortalama bir fiyatı aracın artık B sınıfı araçlar iki yüz bin lira seviyelerine çıktı. Ee, yani evet yüksek fiyatlar ama maalesef pek de yapacak bir şey yok buna. Ee, fiyatlar da böyle. Şimdi e, size birkaç araçla ilgili hız ve fren denemesi yapmak istiyorum. Şu an dip gaz yaptım. altı bin beş yüz devirde tekrar vites değiştirdi. yüz yirmi, dediğim gibi yüz yirmiden sonra pek iyi hızlanmıyor araç. Şimdi şu sağ tarafta bir frenleme yapacağım. Hatta şu tırı geçtikten sonra bir frenleme yapacağım. Evet, yüz kırktan sonra araç çok hızlanmıyor arkadaşlar. Şimdi direkt fren yapıyorum. Oo, güzel duruyor. Güzel duruyor. Araç güzel duruyor arkadaşlar. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Bu kadar iyi duracağını sanmıyordum. Fakat e, dört tekerde A B S ile beraber bana viraj kabiliyeti de kazandırdı. Manevra kabiliyeti de kazandırdı. Güzel durdu. Hatta şeride biraz taşarak durdum. Güzel. Ben frenlemesini beğendim. E, bir küçük detaydan son kez bahsediyorum. Bu aracın direksiyonu e, servis danışmanı arkadaşlara sorduğumuzda, yani evet tasarımını beğenmedik ama Hyundai Sonata'da da bu varmış arkadaşlar. Hyundai Sonata'da kullanılan direksiyon buymuş. Ee, sanırım Hyundai yeni modellerinde hep bu direksiyonla gelecek. <laughs> Artık bu tasarıma alışsak mı diye düşünmüyor değilim. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, umarım güzel bir inceleme olmuştur. Umarım aklınızdaki bütün sorulara bir cevap vermişizdir.
Eğer kafanıza takılan bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Kanalımıza abone olun. Ee, her türlü size yardımcı olmak isteriz. Aracı Konya'da test sürüşü yapmak istiyorsanız İrent Plaza'ya e, sizleri davet ediyoruz. Oradaki arkadaşlar, satış danışmanı arkadaşlar sizlere yardımcı olacak. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.